Ha, birkaç gündür sakin ortalık.
Bizden mi bahsediyorsun, ülkemizden mi?
Bizden tabii başkomiserim ya. Bu ülkede sular durulmaz.
Doğru söylüyorsun ya. Ne zaman huzur ereceğiz acaba?
Vallahi ben bizden geçtim. Çocuklarımız bulsun yeter bana.
Vay, çocuk faslına geçtiniz yani.
<laughs> Ne faslı ne çocuğu?
Nasıl gidiyor Zeynep'le?
Yok artık. Tek kelime bile alamazsınız ağzımdan.
Hayda, ne oldu şimdi ya?
Siz anlatıyor musunuz bana?
O işi kapattık.
Daha açmadık ki kapatalım.
Ben kapattım.
Oo, benim kaçmam lazım artık.
Kaçtaydı sizinkiler uçağa?
2 saat sonra.
Nereye gidiyorlar?
İzmir'e geçiyorlar. Oradan Çeşme'ye gidecekler. Yılbaşında orada olacaklarmış.
Aa, iyi tamam. Hadi kaç o zaman.
Tamam. Bir şey olursa haberdar edersiniz.
Tamam.
Evde başka yerde kan tespit edilememiş mi?
Hayır, sadece o. Bir de adamı sehpaya çarptığı yerde sanırım. Bunlara ben devam ederim.
Tamam, sağ ol.
Bunları da ben aldım.
E başka işin yok mu?
Karşılaştırılmayı bekleyen parmak izleri, birkaç DNA analizi, bir de yarınki kongre için birkaç iş.
E bırak o zaman, ben hallederim onları.
Sorun değil. Bilgisayar parmak izlerini karşılaştırıyor. DNA için hala bekliyorum. Sonuçta kongrede yarın olduğuna göre bütün gece benim, hallederim.
İyi. O zaman sağ ol.
Şişt, ne haber?
İyilik Selim ya. Çalışıyorum, senden?
İyi. Sen hiç molaya çıkmıyor musun ya?
Ne molası Selim ya? İşimiz başımızdan aşkın.
Niye, ne oldu ki?
Yeni olaydan haberin yok mu senin?
Yo, bilmiyorum. Ben bizimkileri havaalanına bıraktım geldim.
Cerrah Alpay Topuz evinde ölü bulundu. Doğalgazdan zehirlenmiş gibi görünüyor.
Cinayet mi?
Ay ne bileyim Selim, orası sizin işiniz.
İyi iyi tamam. Baksana, molaya çıkınca haber versene bana, tamam mı?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ya bir şey söyleyeceğim de şimdi olmaz.
Ha, iyi, tamam.
Tamam. Tamam.
Ne oldu ya? Merak etmiyor musun kızım ne olduğunu?
Neyi?
Ne söyleyeceğimi?
Molada söyleyeceğim dedin ya Selim'ciğim.
Tamam da yani şimdi ben olsam meraktan çatlardım kızım.
Ben molaya kadar dayanabilirim herhalde Selim'ciğim ama görüyorum ki sen söylemeden duramayacaksın.
Yok, şimdi olmaz. Şimdi olmaz.
Neden?
İşte bir duyan olur falan. Sonra daha sakin bir ortamda, tamam mı?
Ne oldu? Nedir bu kadar gizli olan?
Hani merak etmiyordun? Hadi görüşürüz. Ne haber?
İyilik. Senden ne haber?
İyidir, moladasın bakıyorum.
Bütün işlerimizi bitirdik Selim'ciğim.
Var mı bir şey?
Evde bulduğumuz kahverengi lekeler ve kırık kupanın içindeki sıvı bir çeşit protein tozu karışımıymış Selim.
Alpay kullanıyordur belki.
Ama evin hiçbir yerinde bu tip bir protein tozu karışımına rastlamamışlar. Doktorla da konuştum. Otopside Alpay'ın midesinde onlar da böyle bir karışıma rastlamış.
Hadi ya, ilginç. Başka?
Kırık kupa parçalarından birinde de DNA tespit ettik. DNA bir erkeğe ait. Ama Alpay değil.
Parmak izi var mı?
Maalesef incelemeye uygun parmak izi yoktu Selim.
Ay işte bu kötü oldu bak.
Sen ne söyleyecektin bana?
Orhan Başkomiserin sevgilisi varmış.
Tahmin etmiştim.
Nasıl tahmin etmiştin ya?
Özlem görmüş.
Hangi Özlem?
Bizim Özlem, laboratuvardaki.
Ne görmüş?
Orhan Başkomiserimi bir kadınla yemek yiyorlarmış.
Nerede?
Ay ne bileyim Selim, sormadım.
Nasıl sormadın ya?
Hayırdır Selim? Sen baya baya dedikodu yapıyorsun ha.
Ya ne dedikodusu kızım yani? Sadece merak ediyorum işte. Allah Allah. Vay. Ayrılmışlar, yürütememişler.
İyi de bize ne Selimciğim?
Bize ne olur mu kızım? Orhan Başkomiserimin mutluluğu önemlidir yani benim için.
Aman ne güzel Selim. Yani kendi derdin bitti, şimdi de Orhan Başkomiserimle mi uğraşıyorsun?
Ya bak ne diyeceğim. Şu narkotikte bir komiser var ya, Leyla.
Ne olmuş ona?
Acaba onu mu ayarlasak Orhan Başkomisere?
Sen ciddi misin?
Ciddiyim tabii ya. Akıllı kız. Güzel de.
Demek akıllı.
Evet.
Güzel de.
Evet. Ne oldu şimdi ya?
Molam bitti Selimciğim. Bay bay.
Hayda. Zeynep. Ne haber?
İyilik, senden ne haber?
İyidir. Ne yapıyoruz?
Neyi ne yapıyoruz?
Ya bir şey düşünmedin mi?
Ya bak, bu yaptığımız doğru değil Selim.
Orhan başkomiserim duyarsa var ya ikimizi de öldürür öldürür.
Ya duymaz, merak etme duymaz. O şimdi sorguda, onun ruhu bile duymaz. Vallahi mümkün değil.
Peki sen niye sorguda değilsin Selim'ciğim?
Bir süre sorguya girmemem gerekiyormuş. Sinirlerime hakim olmam lazımmış. Falanmış filanmış.
Cezalısın yani. Geceki olay yüzünden mi?
Ya boş ver. Yani bir ara girmesem iyi olur. Yoksa biri elimde kalacak. Neyse şimdi boş ver. Ne yapıyoruz? Bulabildin mi bir şeyler?
Ya bak bu iş hiç aklıma yatmıyor Selim. Ya anlarsa?
Ya anlamaz. Merak etme sen. Yani anlasa bile bize kızmaz. Tamam?
Bize mi? Ya beni hiç karıştırmasan olmuyor mu?
Geçti yavrum geçti. Karıştım bile çoktan hadi.
İyi tamam. Ama bak yakalanırsak inkar ederim, haberin olsun.
Oo, hadi ya. Ne oldu? Hani iyi günde kötü günde beraberiz falan filan.
Senin o söylediğin ya kiliselerdeki nikahlarda ya da Amerikan filmlerinde oluyor Selim'ciğim. Biz de kabul ediyor musun, etmiyor musun? Evet, hayır, oldu bitti. Yok öyle bizde iyi günde kötü günde falan.
Hmm.
Bay bay. Bak sakın ağzından bir şey kaçırıp rezil etme bizi. Tamam.
Tamam tamam hadi. Tamam. Tamam tamam.
Vedat,
Başkomiserim.
alarmın niye çalışmadığını bulmuşsun galiba.
Evet başkomiserim. Daha önce de dediğim gibi bu tip alarmda elektrik devre dışı bırakılsa bile akünün devreye girmesi gerekir. Çalmaması için hem akünün hem elektriğin devre dışı bırakılması gerekli. Ama akü devre dışı bırakılmamış.
O zaman niye çalmamış?
Aslında biraz karışık. Bulmakta da bir hayli zorlandım. Kabloların birbirine teması engellenmiş. Özellikle araları açılmış. Bu yüzden de devre tamamlanamamış.
Çalması için bunların birbirine temas etmesi gerekiyor.
Evet ama açıkçası gerçekten karışık bir sistem. Bunu yapan kişi özellikle bunun için bir araştırma yapmış olmalı.
Yani bunu yapan katil.
Kesinlikle kasten yapılmış.
Peki kutunun içinden DNA ve parmak izi araştırması yapıldı mı?
Zeynep ilgileniyor başkomiserim.
Tamam Vedat, sağ ol. Sence İbrahim şu alarm işini yapabilecek kadar iyi midir? Selim?
Hı.
Sana bir şey sordum.
Bilmem. Ya sağ solu belli olmaz bu adamların. Öğrenmiştir herhalde.
Yani Alpay'ı Bilge öldürttü diyorsun.
Hemen daha önce söylemiştim. Aralarında en güçlü motivasyonu olan o.
İyi de yapabileceğini sanmıyorum da demiştin.
İyi ya işte yapamamış, kiralık katil tutmuş.
Sen bana kızdın mı?
Efendim ne için?
Hadi Selim bana bari yapma.
Neyi yapmayayım ya?
Sorguya girmeyeceksin dedim diye kızdın değil mi?
Yok canım, ne alakası var ya. Kızar mıyım? Hem iyi dediniz. Haklısınız da yani ben bir süre girmeyeyim sorgulara.
Anlaşıldı, fena bozulmuşsun.
Ya siz boş verin beni şimdi de. Ne diyorsunuz? Bu DNA İbrahim'e ait olabilir mi?
Bilemiyorum ama katile ait olduğu kesin.
Evet, nedir? Bir şey düşündün mü?
Düşündüm. Düşündüm de. Selim'cim gel biz bu işten vazgeçelim ha.
Vaz mı geçelim? Niye vazgeçiyoruz kızım? Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ya.
Ya anlarsa mahvoluruz.
Anlamaz. Ya şunun şurasında hayırlı bir işe vesile olacağız yani. Ha, değil mi?
Neymiş bakalım bu hayırlı iş?